Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar. <laughs> Merhabalar.
Merhabalar. Nasılsınız?
Teşekkürler siz.
<laughs> Sağ olun, sağ olun.
Bizler de.
<laughs>
Yine yine güzel bir güne başladık. Hava mükemmel.
Keyfiniz yerinde mi? Keyfiniz yerinde mi?
Güneş içerisinde sıcak bir hava.
Bizim keyfimiz vallahi yerinde.
Ee, evet şu anda Eski Datça'dayız arkadaşlar. Ve sizinle birlikte Eski Datça sokaklarını gezeceğiz.
Böyle taş yapılar, tarihi. Böyle keyifli şahıslar. <laughs> Harika motorlar. Eski Datça Otel. Burada hediyelik eşya satıcıları. Burası Datça'nın ilk yerleşim yeri. Yani yeni çağda diyelim. Köy burada kurulmuş. Sonradan sahil tarafına geçmiş. Güzel taş evler. Eski Datça kafeler. Eski Datça bir turistik gezi alanı olmuş. Ve harika böyle evler. Burada aa geldik Didi'nin Didi'nin konağına geldik. Ha? Öyle değil mi?
Evet, Dilek Hanım Konağı. Seyisi no taş masalar dediyse sen.
Evet. Şöyle bir gezelim. Her tarafta kediler. Bak. Her tarafta kediler yayılmışlar böyle.
Sokaklara bak şeyli. Dar sokaklar böyle.
Evet, daracık sokaklar. Böyle taştan döşeme yollar. Güzelmiş buraları.
Karadikos.
Ha?
Karadikos.
Dondurmacı. Yöresel madde satan mağazalar.
Burada <coughs> bütün dondurmalar keçi sütlü. Keçi sütünden dondurması meşhur buranın.
Evet. Çok sempatik bir yer. İyi ki gelmişiz. Yanından geçiyorduk yoksa.
Eski Datça evleri.
Evleri. Ne otel?
Sıgusa.
Datça'nın gazozları, kekik balığı, badem ezmesi, sabunları, meyhane, pehlivan yöresel ürünler.
Can Yücel Sokak.
Neresi?
Can Yücel Sokak. Can Yücel'in evi de burada bir yerde o zaman olması lazım.
Evet, burada yaşamış yani.
Zamanında burada yaşamış. Meşhur Can Yücel. Tabii bulabilirsek evini. Hah.
Sayın Gezgin, buraya kadar doğru geldin, merak ettiğin yazar ve şair evi.
Geldim. Yazar ve şair Can Yücel'in evi. Tam arkadaki bahçenin içinde. Biraz daha ilerlersen elinle koymuş gibi kapısını bularak kendini bulacaksın kendini. Burası Can Yücel'in evi.
Görüyorsunuz, ufak taştan bir ev. Zamanında burada oturmuş.
Şu anda kokteyl var içer, bar var içeride ama kapalı şu anda. Arzu da buraya bir market açmış.
Eh.
Ha?
Hala.
Bakın şu şirinliğe bakın. Ufak taş evler, mandalinalar, üzüm bağları, begonviller, dev kaktüsler. Gördün mü dev kaktüsleri sen? Devasal. Çok huzurlu, sessiz bir ambiyans. Trafikten, şeylerden uzak, yol gürültülerinden uzak, daracık sokaklar. Müthiş. Dedi buranın sokaklarında kaybolma. Burada kaybolanlar olmuş.
Kaybolacak yer değil burası ya.
Burada kaybolanlar olmuş, sana söyleyeyim.
Ha.
Ha? Bulamamışlar daha, hala arıyorlarmış. Tabiatın güzelliğine bakın. Palmiyeler. Arkada. Bu dışarı tarafa doğru gidiyor galiba.
Evet, buradan gidiyor. Buradan aşağı ineceğiz. Şeyleri güzelliğine bakar mısın?
Harika.
Harika.
Harika harika. Palmiyeler. Gene arkadaki eski taş evin önünde bir nar ağacı. Bakın narlara bakın narlara. Harika değil mi? Mavi kapılı ev.
Ada çayı kokuyor. Ada çayı, papatya çayı.
Böyle hediyelik eşyalar.
Ну я тогда, я говорю, на волю лечился, потом заболел, да?
Cevherler, küpeler.
Hepsi el yapımı.
Hmm, elde sanat.
El işleri sokağı.
Mengen. Şuna. Şuraya bak, kapılara bak. Kapıların güzelliğine bak. Harika. Rengarenk bahçeler. İşte. Sana nasıl joli la. Harika yerler var. Bademli kahve varmış. İstiyorsan. Çok güzel mekanlar var. Daracık sokakların içinde böyle kaybolursunuz. Çok enteresan, görülecek bir yer. Çok huzurlu. Şu kapıya bak.
Kapıya bak ne güzel.
Ha. Harika. Hayal. Bir hayal Datça diyor. Eski de Datça meyhanesi.
Bademli köfte bile varmış. Bademin her türlüsünü kullanmışlar burada.
E, fıstıklı var da bademde niye olmasın?
Bademli köfte. Adamlar bademin her şeyini yapmışlar.
Eski Datça.
Oh, sezon bittiği için çoğu yer kapalı ama.
Evet. Baksana ama ya. Şu evlerin güzelliğine, şirinliğine bak.
Evet, otel diyor burasına.
Renklere bak. Datça yağhaneymiş. Eskiden burada yağ yapılıyormuş ha.
Evet.
Zeytinyağı onlar. Sezonda buraları cıvıl cıvıl çok güzel olur. Bakın şu eski zeytinin güzelliğine bakın. Kesilmiş tabi ama muhteşem görünüyor. Muhteşem. Kaç yüzyıllık. Kim bilir kaç yüzyıllık. E Didi, ne düşünüyorsun?
Çok güzel yer ama hakikaten yani şey, kışın yazı burası çok kalabalık olur buralara.
Şey olsa.
Yani şimdi çoğu yer kapatmış. Rahat gezebiliyorsun.
E, ismi ne senin? Güzelim. Ne haber?
Arkada serin bahçemiz, bademli soğuk kahvemiz var.
Deneyecek miydin? <clears throat> Hı?
Şeyde oraya gireceğiz bir şeye. Can Yücel'in oturduğu şeye, kahve.
Vay, gidelim oraya.
Orası ise eğer herhalde orası tahmin ediyorum ben ama.
Orası orası. Orası orası. Yakın çünkü. Of. Muhteşem yapılar. Hani acayip güzel.
Kapı kadar. Kapılardan sığmıyor.
Kapılardan sığmıyor.
Deniz anlatır. Anam bir boylu bir boylu.
Eski Datça.
Begonviller yine. Yöresel ürünler.
Burada mı? Ha bak sen kuşuma bak. Aa, nerede? Kıpırdama. Ay çok güzel.
Badem kahvemiz var efendim, içmek ister misiniz?
Sağ ol.
Videoyu.
YouTube.
YouTube'da. Ha.
Bir merhaba.
Kekik.
Merhaba desin bir. Merhaba de. Bir merhaba de.
Gel bak.
Merhaba.
Merhabalar. İsmin neydi senin?
Mahir.
Mahir. Ee, ben de memnun oldum.
Çok memnun oldum.
Nerede? Primis'te mi çalışıyorsun sen?
Annem.
Ha, annen. <laughs> Oldu, merhaba. Görüşürüz. Nil, Eski Datça.
Sonra bir soru sorabilir miyim?
Ha.
Tabii.
Kanalınızın ismi neydi?
iki D.
TuDi On Trip.
TuDi On Trip.
Ha.
TuDi On Trip.
Okay.
Didi, şimdi söyle bana. Sen beni nereye götürüyorsun şimdi?
Şimdi e, Can Yücel'in evini gezdikten sonra, yani gezmedik daha doğrusu, gördükten sonra onun burada devamlı gelip oturduğu bir kahve varmış.
Hı hı.
E, şu anda o kahveyi arıyorum. Bulursak oraya gidelim, bir kahve içelim.
E, nasıl bulacaksın sen orayı?
E, girişin büyük bir girişi ve taş masaları var dediler.
Hı hı. E o zaman, o zaman sen buluyorsun.
Bakalım
Bu iş sende.
bulacağız.
Bu iş sende.
Bulabilirsek bulacağız. Şurada girişte bir yerde öyle bir yer var herhalde, orası diye tahmin ediyorum.
Tamam o zaman bu iş sende. Sana bırakıyorum.
Aynen öyle.
Hadi bakalım. İnşallah buluruz. Bizi limana kadar indirmezsin.
Yok canım. <laughs> Burada bir yerdedir. Yazık aslında şey yapabilirlerdi. İsmini şeyini böyle koyabilirlerdi kapısına. Şimdi burası, bence burası. Orhan'ın yeri diyor ama aslında burası olması lazım.
Evet.
Şu yan taraf.
Emin misin yan taraf olduğuna? İyi bakalım. Gir bakalım bir sor. Şimdi Didi keşfedecek Can Yücel'in gelip kahvesini içtiği yeri. Tabii zamanın eski şeylerinden.
Can Baba burada. Tamam burası, gel.
Ha tamam mı? Oldu. Hadi bakalım. Ha burada taş masalar.
Merhaba.
Merhabalar. Ha, burada da ufak böyle bir hatıra şeyi var. Can Baba'nın yarım kalan şarabı. Oo, kalanı da biz mi içelim?
Şöyle kibrit çakıyorsan karanlıkta, kibrit çakıyorsan karanlıkta badem çiçeklerini görmek için ve Mart denizlerinde tedirgin bir çift sarnıç gemisi. Gözlerin bir iş açacaksın, sen başımıza yangın mı olur artık, bahar mı? Bir işçi marşı da varmış Yücel Baba'nın. Can Baba burada. Eski hatıraları, eski şanslar. Şimdi oturalım.
Çek elinden de resmini çekeyim seni. Şöyle bir poz ver şurada.
Dur, şimdi oturup bir şeyler içeriz burada.
Evet arkadaşlar, şu anda gördüğünüz gibi eee, yazar ve şair Can Yücel'in gelip oturduğu kahvedeyiz. Eee, burada buranın meşhur taş masalarda oturuyoruz ve burada meşhur buranın bademli kahvesini deniyoruz.
Bu taş, taş masalarda.
Bakalım nasılmış, tadına bir bakalım.
Dene bakalım.
Güzel, hafif içimli bir kahve. Türk kahvesinin içine badem karıştırılmış. İçerken ağzınıza badem parçacıkları geliyor. Hafif, güzel, lezzetli, keyifli bir kafe. Ben çok beğendim. Sen Tunca, bir de sen de ne istersen.
Bakayım bir de ben deneyeyim. Ya, güzel, hafifmiş. Bayağı hafif. Hı, güzel.
İçimi çok keyifli.
İçimi keyifli.
Güzel.
Hafif. Şöyle. Evet. Yani biraz sütlü Türk kahvesi gibi.
Aynen, sütlü Türk kahvesinin içine badem atılmış.
Öyle, öyle onu andırıyor. Badem parçaları andırıyor. Güzel.
Evet, bu şekilde eski Datça'yı da gezmiş oluyoruz.
Evet, burayı da bitirdik.
Güzel, küçük bir yer. Çok keyifli kafeleri, yerleri var.
Çok şirin.
Şirin sokakları var.
Taş evleri, eski mimarisi.
Evet.
Muhteşem yani. Gelecek, gözülecek, görünecek yerler.
Görülmesi gereken yerlerden bir yer.
Yani bu tarafa uğrarsanız muhakkak buraya uğramanız lazım.
Evet, tavsiye ederiz.
Bu, bu arada bu arada bu Datça'nın içinde değil, şu anki Datça'nın içinde değil. Datça'nın girişinde, daha Datça'nın içine girmeden yani eski Datça diye arayacaksınız. Yani normal aşağıdaki Datça, sahildeki Datça diye giderseniz burayı göremezsiniz, bulamazsınız. Yani bu Datça'ya girmeden dört beş kilometre evvel yoldan ayrılıyor, içeri giriyor. Buradaki arabanızı dışarıda park ediyorsunuz. Burası bütün yaya bölgesi. Bütün taştan sokaklar, taştan evler. Böyle eski Osmanlı mimarisi, eski taş mimarisi. Harika bir yer. Kafa, tam kafa dinlemelik.
Evet.
Böyle begonvillerin, ağaçların, şeylerin, çiçeklerin altında. Müthiş bir yer. Yani muhakkak buraya gelin, görün. Dondurmaları da müthiş. Burada şey dondurması var.
Keçi sütlü dondurmaları.
Keçi sütü dondurmalar var. Yani burada gördüğümüz gibi kahveleri var. Yani bir yığın şeyleri var. Burada yemek yiyebilirsiniz. Balık yiyebilirsiniz. Her şey var. Yani her damak tadına göre bir şey bulursunuz. Arkadaşlar buraya gelmenizi tavsiye ediyorum. Buradan sakın durmadan geçmeyin. Onu diyeyim zaten size. Hoşça kalın.
Evet, şu anda kahvemizi bitirelim.
Bitirelim.
Birazdan devam ederiz arkadaşlar. Hoşça kalın.